Dedi ki korkuyorsun, özgüvenin yok çünkü Anıl'ı elinden alırım diye korkuyorsun. Bunu da Gürkan duyunca bozuldu ya ne yapıyorsun, niye öyle konuşuyorsun falan dedi.
Şimdi abi onların niyeti bizi ayırmak. Başka bir niyetleri yok zaten.
Kim? Olena'nın niyeti mi?
İkisinin de. Ayrıldığımız zaman onlar mutlu olacaklar. Ben buna çok iyi kanaat getirdim. Az önce de düşündüm ki.
Ben size aynısı söyleyebilirim.
Bir dakika susar mısın? Bizi ayırmak niyetleri.
Siz niye oturdunuz ki? Şuraya gelsenize yanımıza.
Ben de güzele bu konuda bozuluyorum. Şimdi geçen hafta benim yaptığım şeyi kendisi bu hafta 2 gündür aynı şeyi yapıyor. O tarafa saldırmaya çalışıyorsun.
Ne yapıyorum? O tarafa saldırmıyorum.
Bırak madem umrunda değil.
Ben düğün dedi ya, beni suçluyor. İnsan önü dedi ya.
Tamam suçlasın. Sen kendinden emin misin?
Güzel burada olduğu sürece dedi, Anıl mutlu olamaz deyip bitiren önce kendisi değil miydi dün?
Sen kendinden emin misin?
Ondan sonra şimdi de hayır bak.
Şimdi ben burada konuşmuyorsam senin için konuşmuyorum.
Özgürün yok dedi mi? Bak. Olena özgür olsa da öyle bir hareket yapmazdı. Ben onu söylemek istedim. Bana ne Anıl'dan ya?
Şimdi ben burada
Beni ilgilendiren şey
Anıl yaptı, ben
bak sen bir dakika
sensin.
söyledim.
dinle.
Senin artık şu an görüştüğüm kişi.
Sen bir dakika dinle. Ben burada konuşmuyorsam sana saygı duyduğum için, geçen hafta üzüldüğün için konuşmuyorum.
Gürkan, sen şeye mi anıldın? Dün Anıl da öyle bir şey kastetti. Gürkan eski Gürkan değil artık biraz yumuşamış. Yani yoksa eski Gürkan olsa güzel burada biz görüşme yaparken kalkıp şarkı söyleyip oynayamazdı falan dedi.
Bunu böyle gösteriyorlar abi. Yani güzelin bu tarz davranışları beni öyle gösteriyor. Yani biraz sessizleşmiş, biraz daha sakinleşmiş gösteriyor ama bu hoş değil yani.
Biraz evet gibi.
Herkes beni.
Estağfurullah yok.
Estağfurullah canım sen.
Şimdi onun oraya laf atması beni bozuyor abla.
O zaman yüzüğü, ya o zaman yüzüğü tak hadi gidelim.
Gerçekten bozuyor.
Madem çok seviyorsun, aşıksan tak o zaman gidelim, ne yapalım?
Bak o yüzük işi eskiden de. Şimdi üstüme baskıyla gelme.
Ne yapalım o zaman?
Baskı kurarak gelme demiştim sana.
Tamam o zaman ne yapalım diyorsun, polemiğe girme diyorsun.
Girme.
Mecbur konuşuyoruz bir şey olunca.
Sen bana diyorsun ki Gürkan
Sanki ilk defa mı giriyoruz bu duruma?
onlar sana laf atıyor. Sen sus. Ben susuyorum, bu sefer sen başlıyorsun konuşmaya.
Ya sen niye o zaman kendi annene bahsetmiyorsun Gürkan? Annen ne düşünüyor benim hakkımda? Ben yine çaba gösteriyorum gibi geliyor. Ben anneme getiriyorum.
Benim annem olumlu diyor, tamam mı? Bir şey demiyor.
Söylemiyorsun o zaman, bunları söyle.
Annem olumlu diyor.
Güzel.
Dışarıda da söylemiştim sana.
Söylemedin dışarıda ama şimdi duydum, mutlu oldum yani.
Söyledim.
Beni ilgilendiren şey sensin.
Ama bunu olumsuza çevirecek insan gene sensin. Bu yaptığın hareketlerden ötürü.
Ben ne yapıyorum?
Anladın mı? Sürekli o tarafa bir şeyler dersen yani hep beni şey göstermiş durumda bırakıyorsun. Kötü gösteriyorsun, anladın mı? Kötü bir görüntü.
Yüzük takma zamanımız geldi mi diyorsun güzel sen artık?
Bu komik bir şey değil yani.
Bence yüzük değil artık evlenme zamanımız geldi yani. Yeter artık, insanlar da bizden sıkıldı.
Gürkan'la.
Birbirimizi tanıyoruz biz, 2 sene dostluk var.
Annem geliyor diyor kız.
4 aylık aşk, 4 aylık
Ona göre,
Tamam annesi gelsin.
aşk var.
ona göre yani.
Yani annem de geliyor.
Başımın gözümün üstünde yeri var.
Hani artık Gürkan'ın annem buraya kadar geliyorsa bana bir şeyleri söylemiyor ama benim mutluluğum için geliyor.
Tabii.
Bu kez her şey Gürkan'ın elinde. Benim elimden hiçbir şey artık gelmiyor.
Yüzük takmaya geliyor bence anne.
Ya ben bir şey söyleyebilir miyim?
Benim elimden gelecek bir şey var. O da bir tek zamanında annesi yüzük getirdiğinde kızgın olduklarım için oral olmadım. Evet, bunun için özür de dilemiştim. Bir daha da diliyorum kendisinden. Artık aileler de onay verirse biz artık evlenmek, mutlu olmak, çocuk çoluk sahibi olmak istiyorum.
Benim ailemi katma.
Başka bir şey istemiyorum.
Benim ailem olumlu bakıyor. Tamam mı?
Tamam, bir şey demedim ki ben de.
Benim ailem bir şey demiyor. Ailem gelmez de sen kendi kararlarını vereceksin.
İşte aileler tanışsın diyorum.
Diyeceksin ki bak her şeyden önce şu tarafa muhabbet etmeyi keseceksin. Kavga etmeyi keseceksin, tartışmayı keseceksin. Kes arkadaşım ya. Benden istemediğin şeyleri kendin yapma ya.
Yapmıyorum ki.
Yapma. Laf atıp atıp durma, kavga etme ya. İstemiyorum, sevmiyorum bu tarz şeyleri ya.
Tamam o zaman yapmam ben de. Onların istediği bizi ayırmak. Emin ol ben senden ayırmam.
Onların istediğini verme o zaman.
Tamam, ben şimdi bir şey söylemek istiyorum.
Ben seni seviyorum Gürkan.
Gürkan, sana söylemek istiyorum.
Babacığım ben seninle muhatap olmak istemiyorum.
Yine oradan hayır bana suçlama attın sen.
Kapat konuyu.
Biraz önce iddiada bulundun. Dedin ki ayırmaya çalışıyor, ayrılırsak mutlu olacak dedin.
Görünen köy kılavuz istemez kardeşim.
Daha dün ben burada Olena'ya olumsuz dediğimde güzel çıktı, nasıl oynadı gördün mü sen? Sen
Sizin
Senin
yanındakine konuş onu.
yalanlarınız için oynuyorum.
için mi oynadı?
Sen onu yanındakine konuş, bana değil.
Bak sen bak bunlar hep niye biliyor
Benim öyle hareketlerim yok.
Yo, ben mutluluğumdan stresimi atıyorum.
musun? Bu niye biliyor musun bu?
Senin mutluyum, barıştım diye
He.
Bu niye böyle konuşabiliyor biliyor musun?
oynuyorum.
Bak sen ona sürekli tartışma ve onun hareketlerinden halay çekip oynayıp bilmem ne yapınca o kendine bulunmaz Hint kumaşı ama biz
Niye? Ben.
Vallahi
kumaş giyip
çünkü o yaptığı
Biz kot giyiyoruz. Biz kumaş giymiyoruz. Gürkan nazar değecek aşkımıza.
hareketlerden mantıken biz bunu çıkarıyoruz.
Hadi gidelim evimize yarın.
Peki.
babacığım ne anlatıyor?
Çocuklar Anıl.
Senin anlayamayacağın şeyleri.
Olena. Gelin çocuklar, alın pastanızı.
Şimdi bir çatal bıçak getirin, çocuk tadına baksın şunun.
Hayır, bakacaklar onlar.
İşine gelmeyince babacığım ne anlatıyorsun sen?
Tadına bakın.
Sizin anlayamayacağınız şeyleri anlatıyorum.
Pastanızı yiyin, bize de bırakın.
İşinize gelmeyen şeyleri.
Peki kavga etmeyin, depişmeyin bebeler.
Kavga etmeyin.
Hadi bebeler, yeni bir buluşturma. Alev geliyor.
Alev, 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 alev. Yandığımı görüyorsun. Bir teselli istemedim. İstemem de biliyorsun. Alev, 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 alev.
Alev, sana acayip bir sürpriz varmış.
Seda abla bir şey söyleyeceğim.
Gel.
Bir sürpriz varmış.
Ben buradan boşuna mı burada bağır çağır gidiyorum? Gürkan niye buradan çıkmış Anıl'ın elinde pastadan yiyor? Neden yiyorsun o pastadan?
Aa. Çocuğun canı çekmiştir çocuğun, güzel.
Allah
Bunun canı man olmaz. Bunun canı mı olur? O yanına pasta getiriyor, sen niye pastadan yiyorsun?
Çocuğun canı çekti, bir yerine bir şey
Elim ayağım titriyor şu an sinirden ya.
Dursun, dur da konuşsunlar Uğur.
bir parça pasta yedim. O mu şey oldu?
Ne oldu anlayamadık.
Ya dışarı çıkarken pastayı
Tutuyor, yalan söyleme.
Nasıl gülüyor orada bak.
ya böyle iftira atıp atıp durmayın ya.
Seda abla elim ayağım titriyor şu anda ya. Ben boşuna mı burada mücadele ediyorum ben? Bir şey mi olmaz?
Ya Allah için şeyden sebepler bulma ya.
Aa, bir şey olmaz.
Fındık kabuğunu doldurmayacak şeylerden sebep bulma.
O zaman anı da gelip benim elimde pastanı alsa, o ne yaparsa o da yapardı.
Ben Anıl'ın elinden mi yedim?
Evet, anın elinde duruyordu pasta. Sen niye yiyorsun onu?
Ya bu iftiralarınızdan vazgeçin artık ya.
Yandın Gürkan, yandın oğlum.
Hayır, böyle bir şey olamaz. Beni istiyor musun?
Yandın.
Beni istiyorsan benim eski görüştüğüm kişi.
Sen şaka mı yapıyorsun? Burada biz şey mi yapıyoruz?
Şaka değil. Yalan mı şurada sen pasta yedin?
Şaka değil be, rengi atmış görmüyor musun?
Şu an elim ayağım titriyor ya.
Tamam pastadan yedim ya, ne oldu? Ne oldu?
Yemeyeceksin. Yemeyeceksin o pastadan.
Şimdi
Onu oraya getirdi, Anıl'a sana getirmedi.
Abi o zaman sen de o tarafa laf atmayacaksın. Atmayı bıraktığın zaman bak oraya laf at, benim canımı sıkma.
Atmayacağım ama sen
Bak şimdi bir kelime ederim canını
o
güzel güzel konuş.
sıkarım yani ha.
Sakin.
Tadımı kaçırma benim.
pastayı oraya Anıl'a getirdi, sana getirmedi. Ben getirmedim onu sana.
Topu topu bir parça pasta yedim diye bana bu tarz şeylerle gelme.
Yiyemezsin.
Yaptığın şeyleri önce bir aynanın karşısına geç gör.
Yiyemezsin.
Ondan sonra gel bana de ki yapma.
Yiyemezsin. Yiyemezsin. Yiyemezsin o pastayı. İstemiyorum yemeğini.
Canımı sıkma benim.
İyi bol pasta yemeler, afiyet olsun size.
Sakin.
Üçünüz beraber pasta yiyin o zaman.
Gürkan,
Ya ne yapmaya çalışıyor? Ben onu bir anlayabilsem, bir de bana diyor ki ailem gelecek, annem gelecek, babam gelecek.
Benim eski görüşüm kişiye pasta zaten istemiyorum.
Ya eski görüştüğün adamlar mı pasta yedim ben?
Gürkan bayanlar bu konuda daha hassas. Biz erkeğiz, pek şey yapmıyoruz ama bayanlar hani şimdi pastayı Olena'nın yaptığı pastayı Olena'nın yaptığı pastadan nasıl yer diye biraz kafasına taktı onu.
Abi yok, bir parça yedim o da. Ya göz hakkı denilen bir şey var, bir parça yedik yani. Allah be.
Yandın oğlum, yandın annem. Seni ben de kurtaramam.
Ya abla ben ne? Gözüm kalmış diyor, ondan bir parça yedik yani, ne olmuş?
Git git gönlünü al güzelin, git gönlünü al.
Ona pasta alacağım şimdi.
Vallahi çantayı aldı gitti, ben size söyleyeyim.
Bir kilo.
Kim geliyor Uğur?
Evet. Alevciğim sürpriz bir bey geliyor. Hayırlısı olsun, bakalım ne olacak.
Hadi inşallah kızım.
Buyurun efendim. Buyurun sürpriz bey.
Karşıya çifte çamlar oy, sakizi yere damlar oy oy oy. Karşıya çifte çamlar oy, sakizi yere damlar oy oy oy. Sevup alamayanın oy, yüreğini buz bağlar oy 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 oy. Sevup alamayanın oy, yüreğini buz bağlar oy oy oy. Evun altı arpalık oy, evun ne kalabalık oy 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 oy. Evun altı arpalık oy, evun ne kalabalık oy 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 oy. Yarım sende var mıdır oy, benim gibi sevdalık oy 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 oy. Yarım sende var mıdır oy, benim gibi sevdalık oy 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 oy. Hey ya Rabbi çok şükür da yine geldik pazara oy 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 oy. Hey ya Rabbi çok şükür da yine geldik pazara oy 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 oy. Tulumcuyu koydular da canlı canlı mezara oy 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 oy, zulümcüyü koydular da canlı canlı mezara.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Seda abla.
Aa, nasıl bir karar bu?
Ben şok.
Ben iptal.
Benim çok hoşuma gitti. Gerçekten hoşuma gitti benim. Alev nihayet yüzün gülecek.
İnşallah.
Ben öyle düşünüyorum.
Ben de çok fazla üzüldüğü için zaten.
Evet Fırat.
Talip olarak geldim.
Tanıt kendini oğlum. Koy elindeki mikrofonu koltuğa.
Ben Fırat, biliyorsun zaten. Yaşım 25. Turizm acentasıyım. Kendime ait şirketim var. Rizeliyim. Bu kadar yani. Biliyorsun zaten. Daha bir şey yok.
Alev, kötü mü şok oldun, hoşuna gitti mi?
Ya şok oldum. Kötü hoşuma gitmedi Seda abla. Hoşuma gitti yani.
Gitti değil mi? Hı hı. Vallahi ben... Fethi, konuş annem. Alın mikrofonu hemen çabuk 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 çabuk.
Seda abla, Fırat kardeşimiz gerçekten efendi biri. Dışarıda da olsun, burada da olsun. Ben Alev'in ona bir şans vermesini istiyorum. Mutlu olacak bu sefer gerçekten, inanıyorum yani ben de.
Bence de. Erçanur al tatlım mikrofonu.
Alevciğim ben de inanıyorum. Gerçekten Fırat efendi bir insan. Hani tanıdığım kadarıyla bir şans vermeni isterim.
Evet.
Bak demin burada paralıyordun kendine, ne güzel kısmetin çıktı. He Tayfun?
Seda Hanım.
Melisa konuşacak.
Ben izin vermek istemiyorum. Tayfun'u muhatap etmeyeceğim onunla. Ama dışarıda bir görüşmesi varken gelip burada talip araması doğru mu sizce? Dışarıda...
Alev öyle
Yok öyle bir şey yok.
Ben mi
yapmaz.
Yok.
görüşüyorum? Canım benim arkadaşım.
Arkadaşı onun o. Arkadaşı onun o.
Tayfun'u muhatap etmeyeceğim için.
Hayır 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 öyle bir şey yok.
Niye sen onun asistanı mısın?
Muhatap etmiyorum. Görüştüğüm insan. Asistanla alakası yok.
Evet Tayfun.
Sevgi böcükleri.
Ben de pek artık konuşmak istemiyorum o tarafla. Ama nedense bize bu Fırat'la bir şekilde yolumuz kesişiyor. Ben çözemedim bu işi Seda abla. Hep.
Senin kaderin bu canım. Hep
Ben seninle konuşmuyorum şu anda. Seda abla'yla konuşuyorum.
Yok yok fazla cevap verme de.
bize yorum yapıyorsun ama farkındaysan.
Sen de konuşuyorsun buraya çık. Ben ayağa kalkmıyorum. Bak ben burada oturmayarak konuşuyorum. Kendimi göstermiyorum senin gibi.
Ayağını sallama, stres oldun herhalde.
Alev.
Benim işte nedense hep böyle Fırat'la bir yolum kesişiyor. Neden bilmiyorum.
Evet.
Yani bir şey diyemeyeceğim Seda abla.
Ben de
Peki biraz siz konuşun biz Selahattin'le Dilan'ı alalım. Alev konuş, Fırat'ı lütfen tanı.
Hoş geldiniz.
Selahattin ne yaptınız annem?
Abla kararımız olumsuz.
Yapma.
Ama Bir açıklama yapmak istiyorum abi.
Öyle mi Dilan?
Evet.
Aa.
Cidden söylüyorum, 10 numara bir kız. 10 numara 5 yıldız. Çok iyi aile terbiyesi almış.
Teşekkür ederim.
Çok.
Çok güzel de eğleniyoruz ama buraya geçmedi.
Ben çok seviyorum onu.
Evet, olmadı Seda abla, etkilenemedik. Bu zamana kadar taliplerimin içinden en iyi taşıyabilen insan Selahattin. Gerçekten de efendi.
Evet.
Yani çok mutlu ayrılıyoruz şu anda.
Hayırlısı olsun. Ne
Evet,
Yani
yapalım?
olmadı.
arkadaş kalacağız diyorsun.
Hı hı, mantıkla gitmiştim zaten, olmadı.
Kısmet.
Yapamadık.
Kısmet. Ne yapalım? Artık farklı adaylarla inşallah sizleri de evlendiririz diyelim. Yolunuz açık olsun.
Aynen abi.
Hayırlısı olsun. Evet, buyurun peki. Teşekkür ederiz. Buyurun arkadaşlar.
Peki. Gel yanıma, gel yanıma, gel.
Ne oldu ya?
Gel yanıma.
Aa.
Ne oldu yine?
Seda abla ben bir şey yapmadım, yanlış bir şey yapmadım.
Gene mi ağlattılar seni?
Ne oldu ya?
Yapmadın, ne oldu?
Dışarıda tartıştık, istemiyorum Gürkan'ı bitirdim, istemiyorum artık. Gerçekten istemiyorum ya.
Yapmayın böyle.
Ben anneme kadar buraya çağırmışım artık ciddi şeyler olsun diye.
Yapmayın. Fevri karar vermeyin, yapmayın böyle.
Niye tartıştınız? Bir şey yapmadın.
Dışarıda birbirimize girdik Seda abla. İstemiyorum artık, bitti. Bana saygı duymayan erkek işim olmaz. Ben anneme de tanıştırmayacağım artık, istemiyorum kendisini de. Gürkan defteri benim için gerçekten kapandı artık yani.
Gerçekten mi?
Gerçekten kapandı.
Yok, olmaz öyle şey.
Gerçekten kapandı.
Reklamlar.
Evet, devam ediyoruz.
Seda bir yorum yap bakalım Fırat ve Alev için.
Ya Fırat'ı ben ekrandan tanıyorum. Burada da birkaç kez görebildim. Alev çok iyi bir insan. Benim oda arkadaşlarımdan birisi.
Fırat da çok temiz çocuktur.
Aynı zamanda Alev çok ağırbaşlı bir insan. Ben ikisini çok yakıştırdım.
Evet.
Bir çay içmelerini bence rica ederim kendisinden.
Bence de.
Alev'in arkadaşım olarak kendisinden rica ediyorum.
Bence de.
Evet. Peki.
Musa.
Fırat gerçekten çok iyi bir insan, efendi bir insan. Ama ben Alev'in Fırat'ı kaldırabileceğini düşünmüyorum. Çünkü Alev gelirken, daha doğrusu oturduğu zaman direkt ben gözü yine Tayfun da her zaman olduğu gibi. Ben Alev'in aşkına inanmıyorum abla bu konuda.
Ya ben öyle bir hissiyatta bulunsaydım Tayfun'a karşı çıkmazdım.
Ben de.
Öyle bir
Ben de öyle bir şey
Ben
şey yok.
hissetmedim.
sana bir şey demedim.
Hayırlısı olsun.
Hayır hayır.
Ben
Mesela onun adına konuştum
Yanlış
Seda ablaya
ben.
görmüşsün.
bakıyorum, göz hizamda Tayfun var. Ne
Aynen.
Peki.
alaka?
Bana bakıyordu kız. Evet.
Yarın devam edeceğiz.
Kızın günahını almayın. Alev bana bakıyordu.
Yarın devam edeceğiz.
Doğrudur.
Doğru.
Evet. Allah nasıl kısmet ederse yarın burada olacağız.
Evet.
Çıkın çıkın da gelin.
Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere.